Zaman zaman ruh halimizde dalgalanmalar olur. Olmalıdır da, nihayetinde insanız çünkü. Çeşitli olaylar, ilişkilerimiz, çevresel faktörler, zihinsel süreçlerimiz, hatta biyolojik süreçlerimiz bile ruh halimizi değiştirebiliyor. Bazı zamanlarda aşırı özgüvenli, çoğu şeyin üstesinden gelebilecek Herkül modunda yaşarken bu ruh hali bazen kırılgan, naif, karamsar ve özgüvensiz olabiliyor. Ben bir insanın her dakika güçlü ve özgüvenli hissettiği bir ruh hali olduğunu düşünmüyorum. Bunun değişimini sağlayacak bir sürü tetikleyici olabiliyor. En güçlü, en dayanıklı, en yaşama sevinci olan insan bile herhangi bir yakınının kayıp haberini alınca tam tersi bir atmosfere girip buhranlar yaşayabiliyor. Hepimizin de başına geliyor bu duygusal dalgalanmalar. Tabii herkes kendince bir başa çıkabilme becerisi geliştirmiş, o şekilde aşıyor. Kimisi şükrederek, kimisi görmezden gelip bastırarak, kimisi melankolik takılarak, kimisi uyuyarak, kimisi yemek yiyerek, yani herkesin bu olaylarla başa çıkabilme becerisi farklı.